Bölüm on bir. Kötü ön sezilere dair. Sanırım hepsi bu. Telefonumu alıp kaydı kapattım. Röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için bir kez daha teşekkür ederim. Yumuşak bir şekilde güldü. Bu kadar mıydı? İtiraf etmeliyim ki şu iki akşam içinde size alışmışım, alışmışım bile Madame Fleming. Resmen gitmenizi istemiyorum. Gülümsedim. Kimliğinizi basına açıklamaya karar verdiğinizde haber verin. Bu konuda yazmayı çok isterim. Hemen cevap vermedi. Bir sansasyon uğruna neler yapardınız? Tereddüt ettim. Çünkü ses tonunda zorlukla fark edilen bir değişiklik yakaladım. Tedirgin oldum. Bu cümlesinde sorunun kendisinden başka bir şey daha varmış gibi geldi. Ben sustum. O devam etti. Paris'in en başarılı gazetesi olmak, gazetecisi olmak ister miydiniz? Fransa'nın, bütün dünyanın belki. Başarı karşılığında ne verirdiniz? Ne mi verirdim? Karanlık köşeden bir hışırtı sesi geldi. Bunu kabalık olarak algılamayın. Sadece merak ediyorum. Pencerenin arkasından derin, gürleyen bir gök gürültüsü duyuldu. Derin bir nefes aldım. Kalbimin atışlarını duydum. Kim olduğumu biliyordu. Bu sadece büyük bir tehlikede olduğum anlamına gelebilirdi. Ne istiyorsunuz? Dilini şaklattı. Almoret size bu aralar gücünü kullanmanın aptalca olabileceğini söylemedi mi? Sakin olun, size zarar vermeyeceğim. Bir adım geri gittim. Sırtım kapıya dayandı. Yumruklarımı sıktım ve adamı şüpheli bir şey bakışla süzdüm. Adam kıkırdadı. Eski dostunuzu böyle mi karşılıyorsunuz? Ne dostu ya? Haklısın, bu konuda fazla ileri gitmiş olabilirim. Son görüşmemizden bu yana çok zaman geçti. Elbette beni tanımanız çok zor. Yeniden tanışalım. Bana elini uzattı. Eltaron. Thomas da diyebilirsiniz. Bir insan vücuduna girerken hep aynı ismi kullanmayı tercih ederim. Bu yüzden bana bu isimle hitap etmeye devam edebilirsiniz. İyi akşamlar Thomas. Cehennemin dibine kadar yolunuz var Thomas. Aa. Thomas nezaketini takdir etti. Elini sıktım. İçeri girelim. Oturma odasına geçip oturduk. Thomas koltuğa, ben de kanepeye. Neden John'a değil de bana geldiniz? Şey, Elma, Mero, Arma. Ben büyük bir çabayla John'un şeytan adını hatırlamaya çalışırken Thomas hafifçe yüzünü buruşturdu. Almoret'e. Ben son kırk dokuz yıl boyunca ondan uzak durdum. Yüzündeki her zamanki alaycı ifade hüzün tonlarına büründü. Ancak mektup yine de geldi. Thomas içini çekti. Onu, ona peşinde olduklarını söylemeden edemedim. Bu arada sizin de peşinizdeler. Kayıtsız kalamadığınız için teşekkürler. El salladı sadece. Bir planınız var mı diye merak ettim. Hepsi bu.
Güldüm. Hayır, bir planımız yok. Bana ne olduğunu daha bu sabah öğrendim. Bizi tespit etmesinler diye John benden enerjimi bastırmamı istedi. Ama doğru anladıysam bu sadece bir zaman meselesi. Şüphe uyandıracak derecede sakinsiniz. Sadece olayı tam olarak idrak edemedim bir türlü. Belki de bu konuda acele etmelisiniz. Efendimiz çok kızgın. Sizin bu efendiniz beni neden bu kadar umursuyor? Hiçbir şey istediğim yok. Hem içimdeki John'un gücünün bir iblis efendisinin gücüyle kıyaslanamaz bile muhtemelen. Olayın sizinle ilgili olduğunu sanmıyorum. Azol Alor bunu Almoret'in bir meydan okuma eylemi olarak gördü. Çünkü fırsatı olduğunda yanına gitmedi ve pişmanlık içinde ondan af dilemedi. Bu yüzden şimdi Efendimiz bu itaatsizliğe ceza vermek zorunda olduğunu düşünüyor. Herkese ders olsun diye. Efendiniz bizi yakalarsa önce John'u merak et, önce kendini merak et. John için endişeleniyorsun. Thomas gözlerini kaçırdı. İkinize de ne yapacağını kesin olarak bilemiyorum. Büyük ihtimalle sadece ruhunuzu alacaktır. O zaman beni sonsuz acılar bekler. Almoret'e gelince bildiğim kadarıyla birinci sınıf iblisler öldürülemez. Hükümdar bile bunu yapacak güce sahip değildir. Kaşlarımı çattım. Bir dakika. John bana onları kendisinin yarattığını söyledi. Ayrıca efendinin herkesten güçlü olduğunu belirtti. Kendi yarattığını nasıl yok edemiyor olabilir ki? Gerçekten garip. Ancak dürüst olmak gerekirse Azol Alor'un ana güç kaynaklarından birinden kurtulmaya çalışacağını düşünmüyorum zaten. Benim gibi ikinci sınıf iblisler birinci sınıf iblislerin getirdiği ruh sayısının onda birini getirir ancak. Biz çok daha zayıfız. Kendi görünümümüzü bile koruyamıyoruz. John bana bir zamanlar insan olduğunuzu anlattı. Ama bunun bir önemi kalmamıştır artık. İnsan hayatınızı hatırlamıyorsunuz nasıl olsa. İnsan hayatınızı hatırlayamamak üzücü olmalı. Thomas onayla başını salladı. Sonra sessizce dedi ki bazen ben... Ellerini kenetledi ve hayaletimsi anılarda kaybolmuş gibi gözlerini onlara dikti. Bazen siz ne? Hiç. Kesinlikle bir şey söylemek istediniz. Aniden bana baktı ve gülümsedi. Alışılmadık derecede yumuşak bir şekilde. Zerre değişmemişsiniz. Hala aynı derecede meraklısınız. Bunu benden kimse alamaz. Sonsuzluk bile. Muhatabım içini çekti. Gözlerini eliyle kapattı. Belki ona ikinci sınıf şeytanlarını sormalı. İkinci sınıf iblisleri nasıl ortaya çıkıyor? Güldü. Vay canına, benim gibiler hakkında daha fazla bilgi edinmek mi istiyorsunuz? Thomas ilginden memnun. Gurur duydum. Bildiğiniz gibi biz eskiden insandık. Herkes gibi biz de bir zamanlar anlaşma yapmıştık. Zamanı geldiğinde insana şeytan gelir ve ruhunu alır. Sonra insan bir seçim yapar. Ruhu efendi tarafından tüketilmek üzere alınabilir. Ya da bir ritüel gerçekleştirerek ruhu lanetlenir ve ikinci sınıf bir iblis yaratılır. Ancak insanların farklı yapıları vardır. Güçlü, zayıf, saf, ezilmiş. Ve herkes buna dayanamayabilir.
Bu nedenle ritüeli oldukça küçük bir kısım gerçekleştirebilir. Thomas ellerini kaldırdı. Neden efendiye hizmet etmek istediniz? Size güç verilmiş madem, hayatınızın tadını çıkarın, olur biter. Thomas kahkaha attı. Sizin için her şey ne kadar kolay. Görevimizi yapmazsak zayıflarız. O zaman yük- yüksek iblislerden herhangi biri bizi tek bir hareketle yok edebilir. Yani yaşamak istiyorsak çalışmalıyız. Var olmayı sona erdirme seçeneği de var. Ama o zaman baştaki anlaşmaya göre ruh sonsuz acılar çekmeye mahkum edilecek. Pek, pek çekici bir seçenek değil. Zayıf ve öldürülebilir olmanın dışında yüksek iblislerden başka ne farkınız var? Temelimizde insan ruhları var, günahkar olsa da. Hayatlarımızı hatırlamıyoruz ancak bazen bilinçaltımızda deneyimlediğimiz duygularla ilgili belirsiz, silik hatıralar bulunur. Mesela ben bu bastona bağlıyım. Benim için neden değerli olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama ondan ayrılmak istemiyorum işte. Belki insanken bana onu önemli biri vermiştir. Neyse ya. Gündemimizde daha önemli konular var. Görünüşe göre yine de Almoret ile doğrudan iletişime geçmem gerekiyor. Bunu gerçekten istemiyor musunuz? Son zamanlarda düşünmeden hareket etme eğilimi var onun. Beni bir daha herhangi bir olaya bulaştırmasın diye ondan uzak durmak istedim. Bu sözler yalan değildi ama tamamen doğru da değildi. Bir şey daha vardı ama sormamaya karar verdim. Thomas kalktı. Hoşça kalın Elena. Şimdiki adınız bu, değil mi? Evet, sanırım yakında tekrar görüşeceğiz. Dışarı çıkmadan önce hafifçe eğildi. Alışkanlıklarını değiştirmiyor. Bir İngiliz'in vücudunu seçmiş. Kendimi yatak odasına sürükledim ve hızla üzerimi değiştirip yatağa uzandım. John bana güç verdi. Bu onu öylece alabileceği anlamına geliyor mu acaba? Çünkü o zaman öleceğim ve her şey sonunda bitecek. Yorgana sıkıca sarılmış kısa sürede uykuya dalmıştım. O gece rüyamda Belçika'yı görmüştüm. sekiz, dokuz, on aramaya başlıyorum. Bruno neredeyse duyulabilir bir şekilde kıkırdayınca elimle ağzımı kapattım. Ona, onayla başını salladı. Şimdi çok ciddiydi. Dolap ve duvar arasında duruyorduk. Bu daracık yere girmek için biraz çaba sarf etmek zorunda kaldım ama orası saklanmak için harika bir yerde. Yok, birinci katta dolaşıp bizi bulmaya çalıştığını duyabiliyordum. Evet. Muhtemelen bizi bulacağından emin olup da perdeyi çekmişti ama kimseyi bulamamıştı. Bu sefer benim gülesim geldi ama oyunu kaybetmek istemiyordum. Beş dakika sonra bacaklarım uyuşmaya başladı. Bruno neredeyse kıpırdamıyordu. Fazlasıyla sabırlıydı. Özellikle saklambaç gibi ciddi bir konuda. Yeter bu kadar, yoruldum. Çıkın hadi. Saklandığımız yerden çıkmak üzereydim ki Bruno elimi tutup olumsuzca başını salladı.
Zar zor duyulabilir bir şekilde fısıldadı. Pes ettiğini söylemedi. Üf, peki o zaman bekliyoruz. Aniden merdivenlerden ayak sesleri duyuldu. Oturma odasına birisi girdi. Yok. Theo nerede? Makaleyi yeni bitirdim. Ne düşündüğünü bilmek istiyorum. Bilseydim nerede olduğunu söylemek isterdim. Saklambaç oynuyoruz. Bruno ile ikisi saklanmak için inanılmaz güzel bir yer bulmuş olmalılar. Çünkü dakikalarca onları arıyorum. Lawrence ellerini çırptı. Neden hemen söylemedin? Saklambaçta inanılmaz derecede iyiyimdir. Yok homurdandı. Evet, hiç şüphem yok. Her konuda bir yeteneğiniz vardır Bay Berkeley. Ve bunu herkesin bilmesini sağlamaktan asla geri kalmazsınız. Lawrence yalan söylemiyordu ama iki dakika içinde bizi buldu. Yakaladım. Bruno hemen yoka koştu. Anne, yine de sen kaybettin. Bizi bulan sen değildin. Kıvırcık saçlı bey buldu bizi. Lawrence. Aynen, kıvırcık saçlı bey. Bruno gülerek mutfağa koştu. Peki bu çocuk neden bana adımla hitap etmeyi reddediyor? Bruno seni kızdırmayı seviyor sadece. Onun böyle yavaş yavaş açıldığını, yaramaz ve eğlenceli bir çocuk olmaya başladığını görmek beni çok mutlu ediyor. O an kapı çaldı, pencereye döndük ve Frederick'in bize el salladığını gördük. Pencereyi açtım. Merhaba, bu akşam anlaştığımız gibi. Elbette. Bayan kurabiye yapmama yardım edeceğine söz verdi. Cidden mi? Şaka yapıyorum, sakin olun. Bir şey olmaz sizin kurabiyelerinize. Yok onun omzunu itti. Frederick rahat bir nefes aldı. Ben de sırıtarak gözlerimi devirdim. Erken kalkmam ve hemen hazırlanmam gerekiyordu. Radyoyu açıp dolaba yaklaştım. Yine ışıltılı şeyler, parlak renkli. Şimdi saç. Bu harika, bunu seçeceğim. Aynadaki yansımamı inceledim. Neye bulaştın sen böyle? Derin bir nefes alarak kıyafetlerimin kıvrımlarını düzelttim ve heyecanı üzerimden atmaya çalışarak evden çıktım.
Daha kapıdayken hafif bir halsizlik hissettim ve içeri girdiğimde hemen önümde John belirdi. Bana anlayışlı bir bakış attı ve ellerini omuzlarıma koydu. İyi misin? Hayır. Hayır, hiç değilim. John bana sıkıca sarılınca gözyaşlarıma boğulmamak için kendimi zor tuttum. Kollarında öylece durup kalmak istedim. Birkaç sonsuzluk kadar. Üzgünüm. Oturup tekrar konuşmamız gerekecek. Elteron bana geldi ve aniden yan odadan bir çığlık duyuldu. Biri Julian'ı çağırıyordu. Gösteri, hazırlanmalısın. Buradan öylece gidebiliriz. Yapacak çok daha önemli işlerimiz var. Hayır, ben gidemem. Bu benim işim. En azından şimdilik. Gidemem işte. İnsanları hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Bu gösteri evdeki son gösteri olabilir. Öyle mi? Onayla başımı salladım. Bunu daha sonra konuşuruz. Peki, görüşürüz. Bana uzun bir bakış attı. Sonra arkasını dönüp gitti. Elimi alnıma koyarak iç çektim. Olanlar hala bir şekilde gerçek dışı görünüyordu. Bu bir rüya, bir yanlış anlaşılma olmalıydı. John yine yanımdaydı ama bu sefer bir yabancının vücudundayken bunu her düşündüğümde huzursuz oluyordum. Olsun, sadece biraz zamana ihtiyacım var. Claudia aniden içeri koştu. Madam seni görmek istiyor. Git ve hemen geri dön. Yardıma ihtiyacım var. Bunu hızlıca söyledikten sonra anında geri koştu. Madamın ofisine gittim. Tam yaklaşmıştım ki kapı açıldı ve dışarı Sofya çıktı. Seçim, seçimin karakterlerin kaderini etkiledi. Elena, yüzüne, yüzünde ciddi bir yorgunluk vardı ama gülümsemesi hafif de olsa samimiydi. Merhaba, her şey yolunda mı? Evet, ben sanırım demin Rose'dan ayrıldım. Tavsiye ettiğin gibi ona her şeyi anlattım. Beni dinledi. Haksız olduğu için af diledi ve bana mutluluklar dilediğini söyledi. Kendimi çok daha iyi hissettim. Teşekkür ederim. Bana öyle geliyor ki sen olmasaydın bunu yapmaya cesaret edemezdim. Yardımcı olabildiğime sevindim. Sarılmak ister misin? Başını salladı, yaklaştı ve ona sarıldım. Bu kızın boyu benimkinden çok daha kısaydı. Bu gece gösteride iyi şanslar. Sana da. Sonra Sofya gitti. Ben de kapıyı çalıp izin bekledikten sonra içeri girdim. Madam masaya yaslanmış duruyordu. Kaşlarının arasında derin bir çizgi vardı. Sofya'yı düşünüyor olmalıydı ama beni görünce doğruldu ve kollarını göğsünde kavuşturdu. Beni görmek istemişsiniz. Evet, otur. Kanepeyi işaret etti. Oturdum. Valentina ile dün konuştuk. Seçimlerin hikayenin akışını değiştirdi. Ben tavsiyene uydum ve kızımdan özür diledim. Sesi hala çok sertti ancak içinde belli bir şefkat okunuyordu. Genellikle çelik gibi olan gözleri şimdi parlıyordu. Belgeleri polise götürmeyeceğini söyledi.
Aramız hala çok kötü ama ikimiz de denemek istediğimize karar verdik. Aramızı düzeltmeye. Bunu duymak güzel. Yani bu geceki gösteri son olmayacak. Son olacak. En azından bir süreliğine. Biraz ara verelim. Fazetti ile ne yapacağımı çözmem gerekiyor. Yaşlı piç beni öyle kolay kolay bırakmaz. Masadaki kağıtları yokladıktan sonra madam bana yapılacaklar için yapılacaklar listesi verdi. Bugünkü gösteri herkesin hafızasına kazınmalı. Onayla başımı salladım. Kapıya yaklaşmıştım bile. Git, elimizden geleni yapacağız. Kesin kazanır, eminim. Çalışanlar odasında alışılmadık bir sessizlik vardı. Görünüşe göre herkes son hazırlıkları yapmak, sağa sola kaçmıştı ve sadece ve sadece Charlotte köşede durup meyve suyunu yudumluyordu. Merhaba. Merhaba. Madamı polisin eline vermeyecekmişsin diye duydum. Charlotte onayla başını salladı. Söylediklerini uzun uzun düşündüm ve bunu yaparsam kendimi çok daha iyi, çok da iyi hissetmeyeceğimi anladım. Hem biliyor musun, bu kararımdan dolayı kendimle gurur duyuyorum. Kendimi çok daha iyi hissettim. Çok sevindim. Meyve suyu kutusunu bir kenara attı ve bana elini salladı. Gidip ısınayım biraz. Görüşürüz. Evet, benim de işe dönme vaktim geldi. Bütün gün alışılmadık derecede dalgındım ama bir şekilde işi hallediyordum. Akşam olmuştu. Gösterinin başlamasına çok az kalmıştı. İşler arasında karşıma birden Blaine çıktı. Sana bir şey göstermek istiyorum. Gelsene. Çok fazla soru sormamaya karar vererek onu atölyeye kadar takip ettim. Al, dene. Elime bir elbise verdi. Bir elbise ve bir çeşit saç aksesuarı tutuşturup beni soyunma odasına soktu. Hızla üzerimi değiştirip dışarı çıktım. Harika bir iş çıkardım Blaine. Zor yetiştirdim. Kapaktaki elbise ya. Saç, saç farklıydı ama. Aniden ilham geldi. Sana çok yakışacağını düşündüm. Beğendiysen bu gece giyebilirsin. Ha, sakın bedava olursun, şaşırırım. Bu kombini gerçekten çok beğendim. Emeklerim boşa gitmez demek ki. Sevindim. İşte hazırım. Harika görünüyorsun. Gösteride iyi şanslar. Umarım her şey yolunda gider. Teşekkür ederim. Atölyeden çıktım. Yeni gelen konukların sesleri duyuluyordu bile. Son kez her şeyi kontrol etmek için madama gittim. Patroniçemin başka bir talimatı yoktu. Bu yüzden ofisinden ayrıldım. Kısa süre sonra salona girme zamanı geldi.
O an bu gürültülü büyük salonda olmak, sigara dumanını solumak, zengin sosyetiklerin basit konuşmalarını dinlemek ve onlara içki, içki servisini yapmak en son istediğim şeydi. Ama zihnen kendimi bir iki tokat attım ve toparlamamı emrettim. Dağılmamın kimseye faydası olmazdı. Güçlü kalmalıydım. Köşede durmuş siparişleri beklerken John'a doğru baktım. Charlotte'yi düşündüm, Antonia'ya baktım, Blaine'i düşündüm. John'a doğru baktım. Dikkatle piyano çalıyordu ama bakışlarımı hissedince bana döndü. Gülümsedim, o da gülümsedi. Bu küçük iletişim içimi ısıttı. Aniden önümde biri belirdi. Signorina, iyi akşamlar. Rahatsız oldum. O benim için tatlı huylu yaşlı bir adam değildi, acımasız bir mafyaydı artık. Kibar ol, hoşnutsuzluğunu gizleme. İyi akşamlar. Çok pardon, çalışmak zorundayım. Konuşacak zamanım yok. Adam şaşkınlıkla kaşlarını kaldırdı. Görünüşe göre kaba olduğumu düşündü. Ama sadece başını salladı ve gitti. Yaşlı piç. Bir süre sonra siparişleri teslim ederken aniden belli bir gerginlik hissettim. Elimde tepsiyle durup neler olduğunu anlamaya çalışarak gözlerimi kapattım. John çalmıyordu. Sahnede Ray vardı. Onun müziğinde piyano yoktu. John'a baktım ve yüzünde kendi endişemin yansımasını gördüm. Tepsiyi Alice'e verdikten sonra onun yanına gittim. Neler oluyor? Ben bilmiyor. Birden sustu. Arkamda duran birine baktı. Dudaklarını sıktı. Arkamı döndüm. İyi akşamlar. Gözlerimin içine bakan adam sırıtarak dedi ki, şu an bir kadeh şarap içebilmek için ruhumu satardım. Ha, şeytanlarla senin de işbirliğin var yani. Ve bölümün de sonuna geldik. dokuzuncu bölüm kırk dakikaydı. on ve on birinci bölüm yirmi dakika sürdü. Çok şaşırtıcı bir bölüm kısalığı olmuş.